Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. 2024 KPSS lisans sonuçları açıklanmış oldu. Herkese geçmiş olsun. Artık bu saatten sonra ben ne yapabilirim? Hangi serüvende şansımı değerlendirebilirim? Hangi memurluklarda başvurumu yapabilirimle ilgili bütün kısımları tek tek konuşmaya gayret göstereceğiz. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak yapacağımız diğer bütün çalışmalar haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. Tabii ilk defa sınava girenler var ve bu puan türlerini ne yapacaklarını bilmeyenler var. O yüzden sanki ilk defa duyuyormuşçasına sizlere bilgi vermeye gayret göstereceğim. Daha öncesinde bu bilgilere sahip olan kişiler illaki mevcuttur ama beni ilk defa görenler de mevcuttur. O yüzden tek tek ele almaya gayret göstereceğiz. Tabii lütfen sizler de puan türlerinizi, kaç puan aldığınızı ve hangi bölümden mezun olduğunuzu yorumlar kısmında belirtmeye gayret gösterin. En azından bilgi sahibi olayım. Kimler ne yapmış, hangi bölümden mezun, kaç puan almış, onların da fikir alışverişinde bulunacağımızı da belirtmek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Tabii bu puan türü oldukça önemli. Yani bu puan türüyle beraber 2026 KPSS lisans sonuçları açıklanana kadar memurluklarda şansınızı denemeye devam edeceksiniz. Yani asla pes etmeden belki onlarca, yüzlerce yere başvuracaksın ama belki de en sondaki olacaktır. Hatta çok taze bir örneği var. Benim danışanlarımdan bir tanesi. 2 yıl boyunca ona destek oldum ve 2 yıl boyunca her yerde şansını değerlendirmeye devam ettik. Her yerde başvuru yapmaya gayret gösterdik. Kimisinde kıl payı kaçırdı, kimisinde yedeklere düştü, kimisinde işte mülakata hak kazanamadı ve en sonda İçişleri Bakanlığı ataması oldu onda da ve en sonki atamada daha bu hafta içerisinde atandığını öğrenmiş oldu. Onu da şimdiden tekrardan tebriklerimi sunmak istiyorum. Yani 2 yıl boyunca belki de yani 200'ün üzerinde yere başvurmuştur. O 200'ün en sonunda ve bir ilana kavuşmuş oldu ve nihayetinde o da memurluğa atanmış oldu. İnşallah onun da cebinde memur maaşıyla beraber artık önündeki serüvenleri yavaş yavaş basamaklarla gerçekleştirmiş olacaktır. Darısı sizlerin başına. O yüzden lütfen pes etmeden asla bu olmaz, bu olur, şu az, bu işte bu puan türü olmaz demeden nerede şansınız varsa değerlendirmeye gayret göstereceksiniz. Bu işin püf noktası budur. Asla yılmadan, pes etmeden her yerde şansınızı denemeye gayret göstereceksiniz. Peki bu danışmanlık serüveniyle ilgili bilgi verecek misiniz? Onun da bilgisini vereceğim. Bilgi Yıldızı ile danışmanlık Instagram hesabı üzerinden ben genel atama için işte atanana kadar danışmanlık almak istiyorum şeklinde yazarsanız oradaki görevli kişiler sizlere yardımcı olacaktır. Bilgi Yıldızı ile danışmanlık Instagram hesabının linkini de yorum kısmına sabitleyeceğim. Oradan size danışmanlık için kayıt oluşturmak istiyorum gibi yazın. Orada sizlere destek olacaktır. Puanlarınızı da yazın arkadaşlar. Oradaki görevli kişiler Puanlarınızı da bilmiş olsunlar en azından arkadaşlar. Onların detaylarını birazdan tekrar aktaracağım. Peki 2022 KPSS serüveni nasıldı? Daha öncesinde 2022 KPSS lisans sonuçları açıklandıktan birkaç ay sonra Milli Eğitim Bakanlığı çok güzel bir atama yayınlamış oldu. İnşallah darısı bu puan türüne olur diye umut ediyorum. 2022 KPSS ile yani açıklandıktan birkaç ay sonrasında MEB 5000 atama yapacağını duyurdu ve 4000'i herhangi bir lisans, yani P3 puan türü, bakın sizin P3 puan türüyle ancak şansınızı değerlendireceğinizi belirtmek istiyorum. Herhangi bir memurlukta atanmak istiyorsanız P3 puan türü hepsinden daha önemlidir, bilginiz olsun. Onun da bilgisini ilerleyen zamanda tek tek konuşmaya devam edeceğiz zaten. 2022 KPSS puanıyla yapılan bu ilk atamalarda tabi baba yiğitler diyebileceğimiz yüksek puanlar karşımızdaydı. O yüksek puanlarını o ilanla değerlendirebildiği için haliyle ancak 84,6 puana kadar ancak inebilmişti. Yani 4000 gibi yüksek atamada ancak 84,6 puana sahip olan kişiler atanabildi. Tabi doğru tercihlerle beraber, ki doğru tercih de çok önemli bir aşamadır. Zamanı geldikçe, yeri geldikçe onu konuşmaya devam edeceğiz. 84,6 ile atanabildiği gibi eğer o ilan şu an gelseydi belki de 80'lere 79'lara kadar inebilecekti. Çünkü aradan bayağı bir zaman geçmiş. Yüksek puanlar bayağı bir devreden çıkacaktı ve haliyle şu an şansını değerlendirecek olan kişiler de belki de düşük puanlarla atanmış olacaklardı. Ama ilk atama olduğu için haliyle çok yüksek kapatmış olduğunda belirtmek istiyorum sizlere arkadaşlar. Umarım da sizler için de en hayırlısı olur diye umut ediyorum sevgili arkadaşlarım. Lütfen pes etmeden her ilana şansını değerlendirmeye gayret göstermiş olacaksın. Zaten dediğim gibi hani az önceki danışanım da yüzlerce yere başvuru yaptı ama en sonunda nihayetinde atanmış oldu. Yani onca zahmetin mükafatını en sonunda almış oldu. Sanki 2 yıl hiç geçmemiş gibi en sonunda atandığını öğrenince bir tabii ki de rahatlama gelmiş oldu onun için de arkadaşlar. Puan türleriyle P3 puan türüyle sizler arkadaşlar her türlü ilanda şansınızı değerlendirmeye gayret göstereceksiniz. Tabii bunların en başında Adalet Bakanlığı geliyor, İçişleri Bakanlığı geliyor, Gençlik ve Spor Bakanlığı geliyor ve daha öncesinde bahsettiğim Milli Eğitim Bakanlığı belki de yine tekrar gelebilir. Adalet mezunu olan veya adalet mezunu haricindeki herhangi bir kimse yine Adalet Bakanlığı'nda şansını değerlendirebiliyor. İster öğretmen ol, ister hukukçu ol, ister mühendis ol, ister mimar ol, ister İİBF mezunu ol, fark etmiyor. Adalet olduğu için sadece adalet mezunları değil, adalet bölümü mezunları haricinde birçok kişi şansını değerlendirebiliyor. O yüzden sizler bu puan türüyle, P3 puan türüyle Adalet Bakanlığı'nda memur olma şansınızı elde etmiş olacağınızı da belirtmek istiyorum. Diğer bir en önemli bakanlık da İçişleri Bakanlığı alımları. Bunlar genelde mülakatlı oluyor veya mülakatsız oluyor. Adalet Bakanlığı mülakatlı oluyor. İçişleri Bakanlığı zaman zaman değişkenlik gösteriyor arkadaşlar.
Ama genel anlamda mülakatlı olduğunda belirtmek istiyorum. Burada da yine herhangi bir lisansla şansını değerlendirebiliyor. Zaman zaman bazı ilanlarda bu tarz atamalar oluyor veya İçişleri Bakanlığı biraz daha geniş tutuyor. Neredeyse her bölüme de yer verebiliyor. Bilginiz olsun. Gençlik ve Spor Bakanlığı mesela, evet, burada KYK yurt yönetimi personel ataması, büro personeli ataması, gençlik çalışanı ataması vesaire birçok memur ataması olabiliyor arkadaşlar. O yüzden orada da şansınızı denemeye gayret göstereceksiniz. Bunda da yine kimisinde mülakatlı oluyor, kimisinde mülakatsız oluyor. Artık ilanda ilana değişik gösterdiği için onu ilerleyen zamanda tekrardan ele almaya gayret göstereceğiz. Milli Eğitim Bakanlığı nasıl olmuştu hocam? Milli Eğitim Bakanlığı ÖSYM usulüyle, yani merkezi alım gibi düşünün. Herhangi bir mülakatı olmadan doğrudan puan üstünlüğüne göre bir atama olduğunda belirtmek istiyorum. Mülakat olduğu müddetçe 3 katı aday, 5 katı aday çağırdıkları için puanlar biraz daha gerileyebiliyor. Ama herhangi bir mülakat olmadığı zaman sadece puan türüyle atama olduğu takdirde sadece yüksek puanlar devreye girebiliyor. Yani diğer 3-5 katı zaten hiç devreye girmeden doğrudan yüksek puanlar atanabiliyor arkadaşlar. O yüzden sözlü mülakat hani dezavantaj olduğu kadar zaman zaman düşük puanlar için de avantaj söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Pekala, bu bütün serüveni hocam hangi bakanlık kaç atama yapıyor, nasıl oluyor, mülakat hazırlığı nasıl olacak veya ben hangisine başvuracağım, nasıl başvuracağım, bunların hiçbirini bilmiyorum. Benim hiçbir bilgim yok bu konularda. İlk defa bu serüvenlere karşılaşıyorum diyorsanız Bilgi Yıldızı Danışmanlık Instagram hesabı üzerinden de yine sizler ben orada kontenjan oldukça görevli arkadaşlarıma bildiriyorum ve onlar da kayıt alıyor arkadaşlar. Şu an kontenjan boşluğu var. Daha yeni yeni kayıtları almaya başlıyoruz. 2024 KPSS ile 2026 KPSS lisans sonuçları açıklanana kadar serüvenimiz devam edecektir. Orada yine Bilgi Yıldızı Danışmanlık Instagram hesabı üzerinden tüm atamalar için danışmanlık kaydı yapmak istiyorum şeklinde yazarsanız oradaki görevli kişiler sizlere destek olacaktır sevgili arkadaşlarım. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve kısa süre içerisinde her biriniz hedeflerinize ulaşım sağlarsınız diye umut ediyorum arkadaşlar. Tekrar kendinize şu an için iyi bakın. Bundan sonraki etapta 2024 KPSS lisans sonucuyla beraber ne yapabiliriz, hangi memurluğa atanabiliriz ile ilgili bütün kısımları yayınlamaya devam edeceğiz. Şimdiden herkese hayırlı olsun tekrar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.